Bas. Ay sen basıyor musun Necdet? Aferin sana, aferin. Heh, ver. Ver bakalım.
Yeter Hanım, bir iki dakikanızı alabilir miyim?
Tabii yavrum. Neyin var senin?
Ben sizle helalleşmeye geldim.
O ne demek Hülya? Bir yere mi gidiyorsun?
İşten ayrılıyorum da ben.
O nasıl laf öyle? Ne demek işten ayrılıyorum? Gel bakayım sen şuraya. Bir otur. Otur bakayım. Nereden çıktı şimdi bu? Hem kim sana tamam dedi de gidiyorsun?
Öyle gerekti.
Hülya, sen şunu bana bir güzelce anlat bakayım ne oldu?
Nedenini niyesini boş verseniz. Yeter Hanım, ben unuttum zaten. Namık Bey böyle uygun gördü. Hakkınızı helal edin, olur mu?
Bak Hülya'cığım, sen bana doğruyu söylemediğin sürece ben sana hakkımı falan helal etmem.
Ne olur konuşmasak Yeter Hanım.
Hülya, söyle bakayım bana. Ben seni kaç yaşından beri tanıyorum?
16 falan herhalde.
Ben sana benim gözüm ol, kulağım ol diyecek kadar güveneyim. Sen bana şimdi burada yalan söyle. Hı? Oldu mu şimdi? Ayıp, ayıp. Hadi bakayım, hadi. Hadi biraz kendine gel. Bir güzelce anlatsan bana şu işi. Ne oldu?
Aa, Aslı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel, tam zamanında geldim. Ben de sofrayı hazırlıyordum. Canım.
Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi.
Gel. Otur.
Oh. Özgür nerede?
Vallahi buralarda bir yerde oynuyor ama nerede kim bilir.
Ah.
Heh. Bak oğlum, Aslı ablan geldi.
Canım.
Hoş geldin Aslı abla.
Hoş bulduk bir tanem. Gel bir öpeyim. Oh. Yakışıklı.
Amcam nerede?
Amcan işi çıktı biraz. Gelemedi o bugün. Başka zaman gelir, olur mu?
Hadi bakayım sen doğru ellerini yıkamaya. Hadi hadi hadi. Koş.
Allah'ım ya.
Aslı, bebek nasıl?
İyi. Yani öyle lafın gelişi söylemiyorum. Buraya gelmeden önce doktora gittim. İyi.
Oh çok şükür.
Cinsiyeti belli değildir ama daha değil mi?
Yani bir iki haftası daha var.
İyi. Ferhat'la gidersiniz.
Bilmem. Günü gelince bakarız.
Yiğit hiçbir kontrole gelmedi Aslı. Bir tek ona geldi biliyor musun?
Ya bilmiyorum, bana çok garip geliyor öyle ekranda. Çocuk uzaylı gibi falan.
Uzaylı mı?
<laughs> Evet, annenin karnında uzaylı gibiydin oğlum. Küçük prens gibiydin ha. Bir kılıcın eksikti.
Abartma istersen.
Hı?
O gün geldiğinde bakarız. Bilmiyorum. Sonuçta tek çocuğunu yalnız büyüten anne ben olmayacağım herhalde. Dünyada bir sürü vardır örneği.
Oley, amcam gelmiş.
Vay aslan.
Abi hoş geldin.
Ne güzel sürpriz böyle ya. Gel geç otur, biz de yeni başladık. Ben bir çay getireyim sana.
Abisi sofraya mı oturulur lan?
Ya benim de boğazımdan geçmedi zaten. Çok az geçti.
Ne haber doktor?
İyi. İyi.
Namık. Ne demek Hülya'yı işten çıkartmak?
Öyle icap etti.
Namık, başkalarının rezillikleri yüzünden insanların ekmeğiyle oynuyorsun. Utan.
Ne rezilliği canım. Sağda solda dedikodu yapıyormuş. Öyle değil mi? Bence haklı Namık, iyi etmiş.
Abla, Hülya 10 yıldır bu evde çalışıyor. Bugüne kadar en ufacık bir kusurunu görmedik. Ne bir saygısızlık etti ne de laf taşıdı. Ben buna izin vermem, haberiniz olsun.
<laughs> Senden izin alacak kim ayol?
Abla bilip bilmeden konuşuyorsun. Sana şu kadarını söyleyeyim. Hülya'ya gelene kadar bu evden gitmesi gereken başkaları var.
Tamam, konu kapandı.
Kimmiş onlar? Merak ettim doğrusu.
Ona da Namık abim cevap versin.
Onlara da sıra gelecek, hiç merak etmeyin. Herkes layığını bulacak.
Bu yaktığın canların hesabını bir bir vereceksin.
Her işte bir hayır vardır derler ya. Gerçekten doğru yani. Yani operasyonda canımız çok sıkıldı ama... İşte bak buraya geldik, sevdik de. Yerleşeceğiz belki buraya.
Özgür de mutlu görünüyor bayağı.
Mutlu ya. Hemen arkadaş bile edindi.
Aç bakayım ağzını.
Yok istemiyorum, sağ ol.
Senin için değil, bebeğimiz için aç.
Sağ ol düşündüğün için bebeği.
Düşünürüz biz.
Sen dua et abi, ben kafama kabuklu yemiş yediğim günleri hatırlıyorum yani. Bunlar bir şey değil.
Vallahi doğru söylüyor. Ama yola geldi kardeşin abi. Yavaş yavaş da olsa. Söz verdi şimdi de. Buradan bir tane ev alırsak bahçesinde de ceviz ağacı dikecek.
Öyle kiloyla atsın diye kafama daha rahat.
Öyle ceviz ağacının altında çiçekler yoktur yalnız. Yaprağı zehirlidir.
Bırak da insanlar hayal kursun.
Ben kurmasınlar mı dedim. Aç bakayım ağzını. Yalan mı söyleseydik yani?
Söylemeseydin keşke.
Eyvallah.
Bazen böyle oluyor işte. Hayat. Her şey yolunda gidiyor sanıyorsun. Hayaller kuruyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki tersine dönmüş, tepetaklak olmuş her şey. Olabiliyor.
Senin hormonlar da tersine döndü herhalde.
Neden acaba? Senin yüzünden olmasın?
Efendim?
Abi adam iyi değil. Koşun gelin hemen.
Tamam, hemen geliyoruz.
Ne oldu? Nereye?
Bir şey oldu yok. Gidiyoruz hadi.
Ne oldu?
Hadi gidiyoruz. Dilsizin biraz canı sıkılmış.
Abi nereye?
Sıkıntı yok.
Oturuyorduk ne güzel ya. Tüh.
Olsun. Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz canım. Sağ ol.
Eline sağlık.
Görüşürüz. Afiyet olsun. İnşallah kötü bir şey yoktur.
İnşallah.
Hay Allah ya.
Dilsiz. Ne zamandan beri böyle?
Sizi aradığımdan beri yenge. Terlemeye başladı. Arada titriyor. Ne yapacağımı bilemedim ben.
İşte dediğim gibi enfeksiyon var. Ateşi yükselmiş.
Yusuf duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni Yusuf?
Baba. Baba yapma. Yapma.
Ferhat yapma.
Öldürecekler.
Kimi öldürecekler? Kimi öldürecekler Yusuf? Ha? Kimi öldürecekler? Söyle bana.
Berberi vurma.
Kimi vuracaklar oğlum söyle bana.
Ferhat yapma.
Berber. Berberi vurma. Berber. Berberi vurma.
Buralarda bir berber Necdet varmış. Necdet Aslan. Tanıyor musun?
Evet, babam o benim. Şurada.
Kim bu arkadaş?
Önemli biri değil.
Derdin ne bakayım senin?
Dayına sor.
Tamam. Tamam iyileşeceksin. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam. Ferhat. Ferhat. Hastaneye götürmemiz lazım.
Hayır.
Adam ölecek.
Konuşacak, anlatacak. Biraz önce bizim geçmişimiz hakkında bir şey söyledi adam. Yiğit'le benim geçmişim hakkında bir şey söyleyecek. Duyuyor musun beni? Anla beni Aslı.
Tamam o zaman söyle, saklama. Ne?
Galiba bu 12 yaşında, vurduğum adamın oğlu.
Peki. Peki tamam.
Tamam, beklemekten başka çaremiz yok. Bekleyeceğiz, sürekli kontrol altında tutacağız. Ama eğer kötülerse hastaneye götürmek zorundayız Ferhat. Bu adam ölür.
Götüreceğiz. Ama önce konuşacak.